Arkadaşlar merhaba. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Rektörlüğü adına üniversitemize hoş geldiniz diyoruz. Kütüphanemiz 2018 Eylül itibariyle 1800 metrekarelik ve 500 kişilik oturma kapasitesiyle yeni binada hizmet vermektedir. Mevcut kütüphane personel sayımız bir daire başkanı, bir öğretim görevlisi, 3 kütüphaneci, 2 memur, bir hizmetli olmak üzere toplam 8 kişiden oluşmaktadır. Kütüphane okuma salonlarımız 7/24 hizmet vermektedir. Akademik ve idari personel kütüphane hesabını aktifleştirerek 30 gün süreyle 10 kitap ödünç alabilirler. Öğrenciler ise 15 gün süreyle 5 kitap alabilirler. Resmi tatiller ve sömestr tatili hariç ödünç iade işlemleri ise eğitim öğretim döneminde 8.30-22 saatleri arasında yapılmaktadır. 77.819 basılı kaynak, 1.294.074 adet elektronik kitap ve toplamda 151.534.786 kaynağımız bulunmaktadır. Üniversitemiz akademik personeli, yüksek lisans ve doktora öğrencileri Türkiye'de yer alan üniversite araştırma kütüphanelerinde bulunan kitapları kütüphane üzerinden ödünç alabilir. Ödünç alınan kitap, ödünç veren kütüphanenin ödünç sistemine göre verilmektedir. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Kütüphanesi olarak hedeflerimiz şu şekildedir. Abone olunan veri tabanı sayısını ihtiyaçlar doğrultusunda yükseltmek, nitelik ve nicelik bakımından zengin koleksiyona sahip olmak, 100.000 basılı kitap sayısı, ulusal ve uluslararası kütüphane hizmetlerinde girişimci ve öncü olmak, kütüphaneler arası işbirliğini geliştirmek, personel sayısının arttırılmasıdır. Kütüphaneye dair gelişmeleri ve daha detaylı bilgilendirmeleri ise kütüphane Bandırma Edu.tr internet adresinden öğrenebilirsiniz. Sevgili öğrenciler, üniversitemizle ilgili haberleri ve üniversitemiz bünyesindeki gelişmeleri takip edebilmek için resmi sosyal medya kanallarımızı takibe alabilirsiniz. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Rektörlüğü adına eğitiminizde başarılar ve keyifli bir üniversite yaşantısı dileriz. Üniversitemize tekrar hoş geldiniz.